İstanbul'da bir parktan olduğu görüntüler. Lütfen acil izle. Niye izleyeyim ki? Müthiş, ben coşuyorum bunlara. Yaşasın yeni Afgan kardeşlerimiz. Yaşasın. Adamsınız be. Daha çok gelin abi. Böyle ben görüyorum yüzlü iki yüzlü gruplar halinde geliyorsunuz. Kesmiyor bizi. Ben 1000, 2000 amına koyayım. Gelemeyeniniz varsa, hani yol uzun yürüyemem ben falan diyen varsa şeyinizde sırtınızda falan getirin. Daha fazla gelsin ya. Böyle bir 5-10 milyon gelsin ya. Hatta Taliban da buraya gelsin. <laughs> Irak'tan zaten geliyor. Suriye'yi söylememe gerek yok. İran'dan da gelin. Çıkın çıkın gelin anasını satayım. Ne olacak sanki? <clears throat> Ya bu saatten sonra yani arkadaşlar kusura bakmayın da halk bu kadar bu olaya tepki gösteriyorken, bazı siyasetçiler bu olayın tamamen karşısındayken, bunu sürekli gündemde tutuyorken, kontrolsüz göçün daha önce devletler yıktığını bile bile bunun 10 sene sonra, 20 sene sonra, 5 sene sonra çok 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 ciddi problemlere yol açacağını bile bile buna izin veriliyorsa tamam, gel gelsin. Bana demiyor. Burada bunu diyeceğin kim? Bir siyasetçiler, işte yöneticiler daha doğrusu. Söylüyorsun, umurlarında mı? Değil. Daha fazlası geliyor mu? Geliyor. O zaman o siyasetçilere oy veren vatandaş. Yani ver, biraz daha ver. Daha fazla ver. Bence gelsinler. Daha fazla gelsin. 10 milyon tane gelsin. Din kardeşi değil mi? Bereketiyle beraber gelir <laughs> anasını satayım. Daha çok gelsin. Ne kızacaksın oğlum? Yani şimdi bu gelenler bu arada çok ciddi bir kısmı muhtemelen asker. Anladın mı? Amerika oradayken Amerika tarafında çalışan, Amerika gittiğinde ülke neredeyse tamamen Taliban'ın kontrolüne geçtiği için oradan aman bizim kellemizi almasınlar diye koşarak kaçan askerler. Hani içlerinde kadın yok, çocuk yok diyorsunuz ya, o yüzden yok. Bunlar böyle sınırdan kafalarının üzerinde helikopter yapa yapa geliyorlar. Yani bizimkiler de harbiden Mevlana gibi ne olursan ol yine gel <laughs> diyerek kollarını açıyorlar. İşte Avrupa'dan vesaire Avrupa'daki ülke başkanlarından, yöneticilerinden açıklama geliyor. Kalsın kalsın, Türkiye çok iyi. Türkiye'ye işte tam bu konuyu sırtlayacak şeyde falan yapıyorlar. İyi tamam, kalsın gelsin. Ben şimdi size bir videosunu göstereceğim. Bir bakın nasıl geldiklerini şöyle bir görün. Burası Van arkadaşlar, yanlış bilmiyorsam eğer. <clears throat> Cevheri Güven bu konu hakkında video çekiyor. İzle istersen. Teşekkür ederim. FETÖ'cü kullanmıyorum abi. Bizim kendi FETÖ'cümüz var. Bir de yurt dışındakilerle uğraşmayalım. Türkiye'de var bir sürü.
<clears throat> Aa, bitti mi sandınız? Daha fazla geliyor, daha fazla. <laughs> Gelin keke gelin. Oh. Gel burada beklemeyin oğlum. Van'da falan ne yapıyorsunuz? Şeye doğru gelin. Sahil olan yerlere doğru gelin. Van falan boş. Şimdi bak şurada bir bitti sanıyorsun çünkü. Ha, azlarmış diyorsun. Asıl şey ondan sonra başlıyor. Vuruş. Bitti mi? Bitmedi. Daha devamı da var yani, daha arkada gelen ve şöyle düşünün, bunlar her gün geliyor. Yani bu buraya geldikleri ilk gün değil ya da bu kadar gelip bitmeyecek arkadaşlar. Maalesef her gün her gün bu şekilde gelmeye devam ediyorlar. Sınırda fotoğraflarını, videolarını çeken bazı vatandaşlar ve gazeteciler var. Sınırda duruyorlar sabah. Gece çıkıyorlar. Gece sınırdan geçiyorlar. Ondan sonra sabah Türkiye'ye dağılıyorlar işte. İç Anadolu'ya dağılıyorlar. Van bölgesinde da çok yoğun oldukları söyleniyor. İstanbul'a gelebilen geliyor. Türkiye'nin her yerindeler şu an. Dağılmaya da devam ediyorlar. Bununla alakalı herhangi bir adım atılıyor mu? Yani bazı yerlerde işte yakalananların geri gönderildiği iddia ediliyor. Orada da bölgedeki gazeteciler diyor ki bazılarını evet sınır dışına koyuyorlar. Bekliyor, gece geri giriyor diyor. Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu ne diyor peki bu konuda? Müthiş değerli fikirleri şu yönde. Diyor ki Türkiye'nin en güçlü olduğu alan kaçak göçle mücadeledir. Kesinlikle bu konuda güveniyorum. %100 haklı. Ah. Şimdi bazı arkadaşlar nasıl toplayabilirim o cümleyi? Toplamayayım. Yine yanlış anlaşılacak. Hiç gerek yok. Geçen gün şeyinki mesela yanlış anlaşılmış. Bu Bolu Belediye Başkanı bir şey yaptı ya işte. Dedi ki biz dedi yabancı uyruklu vatandaşların faturalarını 10 kat daha pahalı yapacağız. O yüzden Artık burada kalamayacaklar. Bizimkiler de coştu doğal olarak. Ben dedim ki bence mantıklı bir hareket değil. Ondan sonra o YouTube videosunun altına falan doluşmuşlar. Nasıl değil, bıktık bunlardan, gitsinler. Sen de mi para aldın <laughs> şöyle böyle. Aynen ben de para aldım. Yani orada şunu anlatamadım ben sanırım. O yüzden tekrar bir konuşacağım orayı. Bolu Belediye Başkanı, şimdi şu an ülkede Suriyeliler ve Afganlara karşı adım atsan beğenilir. Ne yaptığının hiç önemi yok. Yani ne yaparsan yap beğenilir. Ne yaparsan yap milletin hoşuna gider. Herhangi bir şey. Yani gerçekten şunu çok ciddi bir şekilde söyleyeceğim. Birisi çıkıp dese ki abi Afganları suya atıp boğalım falan dese gibi, asla böyle bir şey olmasın. Gerçekten şimdi aklı başında olan insanlar tabii ki böyle bir şeye evet demez ama toplumun çok ciddi bir kısmı buna aa olabilir lan falan yapacak. Bakın vallahi yapacak. O kadar sosyal medyada gördüğümden ziyade işte Niğde'ye falan gittiğimde oradaki insanlarla konuştum yani gerçekten zarar vermekten bahsediyorlar. Tamam mı? Ben öyle düşünmüyorum pek. Ben diyorum ki abi bir program olsun, bir sistem olsun ve bunlardan kurtulalım. Yani ben de adamlar bir oradaki özellikle YouTube'dan izleyenler pek böyle açıklama yapamadığım için orada video neyse onu görüyorlar ya. Benim bunu desteklediğimi düşünmüşler. Hayır, desteklemiyorum ama bu devletin yapması gereken bir şey. Bence. Yani bir şehirde mesela diyelim ki faturaları arttırdık. İşte Afganlar gider mi ya da Suriyeliler gider mi diye düşünüyorum. Gitse bile başka bir şehre gidecekler. O şehirde problem olacak. Ya da hiç gitmeyecekler. Kaçak kullanacaklar. Yani o zaman hiçbir şey değişmemiş olacak. Kaçak kullanımın Türkiye'de ne kadar yaygın olduğunu da hepiniz biliyorsunuz zaten. Söylememe gerek bile yok. Ben o yüzden bence bir şeyi çözmez dedim. Ha bu eğer bir şeyi bir çözecek bir hareketse, öyle olduğunu düşünüyorsanız tabii yapın, çözülsün bu sorun. Yani hepimizin problemi bu problem. Maalesef bize çok büyük zararlara yol açacak. Ya bugün zaten açıyor hali hazırda. Toplum çok gergin. Bunun bir de bu insanlar burada çoğaldıkça ileride getireceği problemler var. Onlarla da muhtemelen artık bizim çocuklarımız falan, gerçi biz de uğraşırız, o kadar yaşlı olmayız. Biz çocuklarımızla beraber uğraşacağız. Abi Şırnaklıyım, kaçağı çok iyi bilirim. <laughs> Salak herif. <laughs> Ben ödüyorum lan senin faturanı pezevenk. <laughs> Bilme oğlum. Bana kesiyorlar faturayı. <laughs> Eyvallah.
Şimdi bu da İstanbul'da bir parktan görüntü diye demişler. Sahilde sanırım. Bu tek bir yerde böyle değil. Çoğu yerde böyle. Çoğu parkta böyle ve çoğu şehirde buna benzer görüntüler var. Afganlar bir taraftan, Suriyeliler bir taraftan. Bakalım ne yarak yiyeceğiz. Çok özür dilerim.
كيفك يا كيفك يا والله اشتقنا لسوريا، أنا وياك يا أسامة، أنا وياك يا أسامة، ونسهر ما تنام بس بدها ترجع عالشام، أنا وياك يا أسامة، أنا وياك يا أسامة، ونسهر ما تنام بس بدها
Büyü mü yapıyorlar orasını ben bilemem. Ya bu arkadaşlar da şimdi nereli olduklarını bilmiyorum lakin sanırım bazı şeylerin farkında değiller. Yani şu yaptıkları harekette baktığın zaman çok da bir şey yok, oturup şarkı söylüyorlar. Ama oradaki halk zaten seni böyle istemiyor. Yani herkes, bütün partililer neredeyse çok küçük bir güruh dışında, gerçekten yani nüfusa kıyasladığında çok küçük bir güruh dışında kimse seni istemiyor. Rahatsızlık verdiğini düşünüyor. Sen bir de gidip parkın ortasında bağıra bağıra böyle şarkı falan söylüyorsun. Bunun insanları triggerlayacağını, bunun insanları sana karşı daha da sinirli hale getireceğini düşünmüyor mu? Şimdi olmaz demeyin, olur arkadaşlar. Yani bilmiyorum, bu videonun devamı falan yok ama buradan geçen 2-3 kişi dayı ya da keko ne yapıyorsunuz lan cart curt vesaire, utanmıyorsunuz mu vesaire diyerek buradaki insanlara zarar verebilir. Ama düşünmüyorlar herhalde. Ya da umurlarında mı değil artık, o rahatlık mı var? Nedir bilemiyorum onu. <clears throat>
ترجع عالشام،
Ha ama şu çöpleri siz attıysanız bak şarkınız hadi söylediniz. Şarkı ya, oturmuş şarkı söyle. Ben zaten en başından beri de ben bu adamlara suç bulmuyorum. Niye suç bulmuyorum biliyor musun? Daha önce anlattım. Yeni gelenler neden olduğunu anlatayım bir, niye suç bulmadım. Savaştan kaçıyorsun düşün. Bir şey olmuş ve savaştan kaçıyorsun. Ben savaştan kaçma falan ayağını geç. Diyelim ki kaçıyorsun. Normal hiçbir yer seni almıyor. İşte ne bileyim pasaport lazım. İşte bir bilgiyi hani kontrolden geçmen lazım falan. Çünkü niye? Bütün insanlar sınırlardan öyle geçer. Ama bir ülke var. Diyor ki geç <laughs> falan ya da hiçbir şey demiyor. Sen geçiyorsun gidiyorsun falan. İçeriye giriyorsun. İşte bazılarına maaş falan bağlanıyor. Çocuk desteği veriliyor. Bazıları vergilerden belli oranda muaf falan oluyor. Eğitimde kolaylık sağlanıyor. Böyle çok da güzel bir memleket.
Geri döner misin? Ve şey yani halk evet sana karşı ama yönetim diyor ki dur dur gitme. Geri döner misin? Bir şey değil mi? Kafamı yani öldürseler geri dönmem lan. Niye geri döneceğim? Aa. E işte burada sıkıntı nerede? Burada bu kontrolsüzlükte bu insanların içeriye girmesine izin veren de problem. Yani umarım öyle de bir ülke yoktur, evet. Yani çok kötü olsa gerek içinde yaşayan vatandaşlar için. Discord bakayım Sedat bir saniye. Olur olur. İstediğin zaman yavrum benim, saat vakit hiç fark etmez yani. İstediğin saatte. Ne diyordum ben? Sedat'ı hoplatıyorum arkadaşlar, durun. Ne anlatıyordum lan? Ha, umarım öyle bir ülke yoktur. Evet, içinde yaşayan vatandaşlar için çok şey olur. Zor olur. Düşünsene bir ülkede yaşıyorsun. Nüfus yapını bozacak şekilde kontrolsüz göç alıyor falan. Kimse ses çıkartmıyor. Halk bütün partilerden, bütün parti tabanlarında tepki geliyor ama yönetim bir şey söylemiyor falan. Ne kadar kötü olurdu, değil mi? Allah kimseyi öyle bir ülkede yaşatmasın abi. Zor zor valla. Hadi şarkı biraz <laughs> eğlenelim amına koyayım biraz. Ha şey diyecektim, şu çöplere siz attıysanız umarım sizi denize atarlar. Yani hani geldin şarkını söyledin, eğlendin, bir şey yaptın ama burayı kirletip hiçbir şey yapmadan dir olup gidiyorsan umarım oradaki kekolar cebinizdeki bütün parayı alır. Teşekkür ederim.
يا ابو شامة انا وياك يا ابو شامة، شعب السوري لا ما خان، بدنا
Ha, Suriye'de sanırım.
انا وياك يا ابو شامة، انا وياك يا ابو شامة.
Ya dün Afganlarla kökenini tamamen bilmediğim bir siyahi vatandaşlar bir kavgaya girişmişler. Suriyeliler ayırmış <laughs> İstanbul'da. Somali mi? Afganlarla Somalililer kavgaya girmiş. <laughs> Suriyeliler ayırmış. <laughs> Türkiye'de <laughs> çok çok garip. Vallahi komik yani. Bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Güleceksin, hadi biraz daha. Devam. <laughs> Allah. Of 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 of. Dünyanın her yerinden hangi ırk mensubu olursa olsun gittiği yerin kültürüne kasten uyum sağlamayan, vandallık yapan, barındığı kültürde virüs etkisi yapan herkes dir olup köyüne dönsün. Savaştan ya da <coughs> kıtlıktan, zulümden kaçmak. Katılıyorum bu arada. Ben bunun altına imzamı atıyorum. Bu dünyanın her yerinde ve bütün etnik kökenler için geçerli. Yani sen gittiğin ülkeye ki özellikle misafir olarak gidiyorsan, Orada işte o kültürde olmayan taşkınlıklar yapıyorsan, oraya uyum sağlayamıyorsan bence de bir dakika bile beklenmeden deport edilmeli. Yani mesela bunun örneği işte plaja gidip milletin karısına kızına bakıp pırr diye nargile üfleyen bu arkadaşlar olabilir. Almanya'da yol kapatıp düğün yapan Türkler olabilir. Vesaire vesaire. Ve uzar gider. <clears throat> Kendi ülkelerinde bu rahatlığı bulamıyorlar çünkü demiş. Tabi bulamayacaklar yani. <laughs> Ya bir gitsin <laughs> Taliban'ın yanında şöyle bir yapsın da göreyim, beraber bakarız ya. O da daha bunun devamı da gelecek. Şimdi Avrupa'dan belli açıklamalar geliyor. Amerika'dan da hatta geldi. İşte Afganistan'dan gelenleri Türkiye tutsun diye. Ondan sonra bizimkiler çıktı. Yok efendim biz bir göç daha kaldıramayız falan dediler ama görüyorum ki dedikleri pek etkili olmamış. Yani <laughs> her şey göz önünde. Geçmiş olsun arkadaşlar. Bir dua edelim. Allah'ım inşallah 10 milyon tane daha gelir. Ve böyle işte Niğde, <clears throat> Rize, Konya, Erzurum gibi şehirlere dağılırlar. Böyle oralarda bir belli bir süre yaşasınlar bakalım. Ondan sonra görürüz. Amin. Tövbe deyince gelmeyecekler sanki. Oğlum adamlar sınırdan paranda atarak giriyor. Millet hayır diyor. Ne hayır? Sanki bundan öncesinde ben dua ettim de geldiler. Ben dua etsem de etmesem de geliyor adamlar. <laughs> Bizim bir şey dememize gerek yok. Açın artık gözlerinizi. Adamlar preu preu <laughs> diyerekten geliyorlar sınırdan. <laughs> Sen yine de etme. Lan benim dualarım kabul olsa. Ah ah şimdi bu halde mi olurduk be? Ulan var ya fenalık, <laughs> benim öyle dualarım var ki içimden ettiğim gizli gizli.